Nereye gelsin?
Abi şuraya inelim.
Gelsin.
Tamam.
Bence orası farklı.
Çok çok farklı bir yermiş.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates.
Takipçilerimiz gelsin.
Kill to bring them back faster.
Nerede istiyorlarsa oraya inelim. Kendileri de oyunda.
Ahmet abi takipçilerim ne derse o biliyorsun.
Yani öyledir herhalde.
Uçakta az önce bomba mı çıktı, ben mi yanlış gördüm ya?
Evet evet.
Evet, atıyor.
Evet, biri salladı.
Sinan yapıyor. Sinan yapıyor.
Erkan abi geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor.
Ne yapıyoruz bu arada?
<laughs>
Karar veremedik ama atlayalım bari.
Evet. Evet. Ne oldu? Takipçilerimiz
Farklı bir yere.
Oo, bayağı iniyorlar oraya.
senin Castle'ı.
Oo, şu taraf şu taraf aşağı arkaya.
Beyler. Şuraya doğru aynı.
Arkaya biri indi. Ben onun üstüne doğru indim. Üstüne doğru indim.
Kim abi?
Evet. Evet.
Moving here. Cancel that.
Kaçıyor. Kaçıyor. Ama yaraladı beni, kaçtı. Puşta bak ya. Böyle şey olur mu? Böyle şey olur mu?
Что ли?
İnin lan. Oo Erkan abi Ahmet abi
Tabii.
Yok abi, bilmiyor.
orada.
O ne be?
Arkada bir kişi mi düşürdü aynı yerde? Düşürdü aynı yerde.
Beni de düşürdü.
I'm good. Had a self revive.
Abilerim geldi. Şimdi ne olacak lan?
Your squad mates redeploying. Well done.
Tokat manyağı oldu. Tokat manyağı oldu. Abi direkt dodo çekelim, para var. Çekelim, para var.
Attım.
Friendly loadout drops on the way.
Ahmet abi şunu alsana abi.
Geldim. Geldim.
Self attım oraya. Self attım oraya.
Para at. Para atıyorum.
Munition alayım bir tane. Bir tane.
Castle'ın içindeler bunlar. İçindeler bunlar.
Hmm.
Düşüyorlar.
Basıyoruz mu Castle'ı?
Nasıl derseniz istiyorsanız arkadan yukarı çıkalım.
Parka gidiyor.
Otoparka gidiyor.
Gas is closing in.
Hadi ya biraz aksiyon olsun. Bekliyorum sizi. Bekliyorum sizi.
Zipten mi basıyoruz?
Zip'ten çıkalım yukarıya.
Portatif.
Buradalar.
Portatif.
Buradalar.
UAV açtı. UAV açtı.
All right, your squad's in the safe zone.
Tossing smoke grenade.
Kırık içerideki. Kırık içerideki.
Da indi.
Altta. Mortara dikkat.
Karşıya indi. Düştü.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Bir tane aldım. Orada var 2-3 kişi daha. Çatıda. Bir kişi daha düştü.
Yanında yanında. Çok güzel. Çok güzel. Biri o kulede.
Yukarıda da düştü biri.
You got a loadout drop inbound. Kill confirmed, and we located the rest of them.
Yakup temiz.
Temizdeyim, kaldırdım ben. Şey, loadout'u düştü.
Ay Allah'ım ya. Adamın pompalısını aldım ya.
Loadout beyler. Sepet içinde biri.
Kendi silahımı alırken.
Solid copy. Mortar strike on the way.
Arka Castle'a inen var. Castle'a inen var. Bizim geldiğimiz
Sepet tarafı bir kişi var.
Heads up, fog's incoming. Visibility will be affected. No hits, shots missed.
Üstümde misin ya?
Adam geldi.
Enemies dropping into the AO.
Geldi.
Loadout'talar ya.
Bir kişi de kırık, biri de kişi kırık aşağı düştü. Kırık aşağı düştü.
Suda arkamda. Üstte.
Kırık o.
Bakıyor.
Öldü.
İçeride.
Göremiyorum adamı.
Öldü o.
Occupation scan.
Buradaki mi?
Enemy surveillance is active.
Aha.
Stay low or use water for concealment.
Aşağı düştü de öldü.
Abi emin misiniz? Emin misiniz? Tamam.
Evet, ben öldürdüm abi.
Tamam okey.
Enemy recon is scanning the area.
Ama hala sesi geliyor ya.
Stay low. Good kill.
Dur bir saniye çıkıyorum bakıyorum.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. Enemies detected. Locations marked.
Şuraya inen var.
Orada ne iş var onun ya?
Biri çıktı. Biri çıktı.
Ben çıktım ben. Zipi mi diyorsun?
Tamam okey. Tamam okey. Evet.
Loadout'ta bir kişi gördüm.
Evet.
Decrypting data. Stand by.
Hoppa, arka gelmiş.
Bir
Be advised, enemy
Loadout'a bakıyorum.
şey yaptım burada ama ne yaptım bilmiyorum.
surveillance is down. They lost you.
Biri görüyor beni. Nereden görüyor?
Arka ya arka.
Beni de görüyor ya. Beni de görüyor.
Anlayamadım nerede olduğunu hala. Gördüm. Düştü.
Enemy soldier incoming.
Adam bende.
Aşağı mı atladı onlar ya? Atladı onlar ya.
Birini çektim yukarıda. Gelen var arkada.
Arkadan geliyor.
Mark remaining operators from that squad.
Gördüm.
Hunt them down.
Nereye indi o ya?
Burada. Burada.
Böyle.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Gelmiş ya.
Bana doğru bakar mısınız?
Bakıyorum.
Tamam. Son pingimde kır. Duvar.
Ahmet abi ilerleyelim bizimkilere doğru.
Your squad made it to the safe zone.
Tamam.
Birileri var orada. Biri düştü.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Geldi geldi burada. Geldi geldi burada.
Mayınlamışlar her yeri ya. Bir daha var.
Sepete para attım.
Geliyor.
Geliyor bir tane daha geliyor. Bunun arkasında. Bunun arkasında. Başka yerden bakıyor ya. Yerden bakıyor ya.
Çektim onu.
Burada burada burada.
Beyler bir tarafa oynamamız lazım. Arada kalacağız yoksa yine.
Adamın ayak sesi var burada ya.
Down.
Ulan
Marking the rest of them.
Buradaydı, pingledim zaten. İniyor, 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 iniyor.
Castle'a indiler. Castle'a indiler. Arkaya. Arkaya.
ön tarafında kesildi.
Ortada kaldık şu an. Ortada kaldık şu an.
Otopark bize bakmıyor Allah'tan. Baksa şu an pertlik.
Evet, oraya çıkalım isterseniz ya.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Çıkalım abi.
Oraya da iniyorlar.
Abi arada kalmayalım en azından ya. Hiç sıkma. Devam et.
Down var. Down var.
Bende de var bir tane.
Resurgence window is ending.
Düştü bir tane daha.
Watch your six.
Bir kişi geliyor.
Enemy soldier incoming.
Bir kişi geliyor.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Alta indi o galiba.
Evet. Evet.
Portatif sepet var. Para atayım.
Bende de var.
Şurada şurada hemen şu.
Fire sale's over. Adjusting prices.
4000 attım. Hemen attım.
You're losing ground. Move it.
Bir binlik.
Altta dışarıdan biri var. Dışarıdan biri var. Görüyor beni. Görüyor. Burada burada. Burada burada. Kapının orada. Kapının orada.
All squad members are in the safe zone.
Ne korktun o kadar be abi. Bir daha geldi.
Ya kırık. Öldürecek beni.
Nerede?
Altta.
Kapının yanında abi bir tane düşürdüm, diğeri kırdı beni ya. Düşürdü, öldü.
Hala görüyor beni şu an ya. Görüyor beni şu an ya.
Burada. Burada. Vurup kaçıyor ya.
Atladı.
Vurup kaçıyor. Vurup kaçıyor. Vurup kaçıyor.
Zip tarafı gelecek galiba. Aa, arkam gelmiş abi. Zip tarafına dikkat edin beyler.
Aldım.
You're getting another chance. Make it count.
Biri tam oranın dibine indi.
Toparlanamadık ya.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
Sinan. Sen de geleyim mi silahlarından?
Aldım aldım.
Görüyor beni. Görüyor beni.
Havada olabilir. Havada olabilir.
Havada. Dibe düştü.
UAV. Oo.
O arkada.
Hepsi aşağıda bunların ya.
Para atayım.
Biri daha geliyor.
Beyler ayrılmayalım.
Buradayız buradayız.
Aynı yerden. Altta. Hepsi altta abi.
Burayı aa görüyor beni.
Kırık. <laughs> O ne fırlattı?
Amına koyayım.
Lan nasıl bir sapıksınız oğlum siz ya.
<laughs>
Ruh hastaları ya.
Balta fırlattı sanki.
Gas is inbound.
Senin ananı sikerim ha. Adam gibi konuş. Adam gibi konuş.
Geliyor. Buradan geliyor.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Öldü. Tam tekmiş.
Gel.
Burada, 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 burada. Burada, burada, burada. Üste çıktı. Üste çıktı.
Atladı aşağı.
Evet.
Kırık.
Kırık.
Düştüm ben. Düştüm ben. Düştüm ben.
Dur dur kaldırıyoruz dur.
Serkan bırak. Bırak.
Tamam. Beyler aynı yerde olalım.
Zip. Asansör düştü, öldü.
There are 24 enemies active.
Altta düşüyorlar ya.
Kill them all.
Düştü mü o?
Stair.
Yok düşmedi alttaki. Düşmedi alttaki.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Alana yakın gibiyiz yani.
Bak hala var.
Şu alt otoparka mı insek? Var var.
Bence de vardır.
Var var. Şu alt otoparka mı insek acaba?
Abi en son yine.
Bak alttan çek.
Altımızdan çekti aynı.
Enemies dropping into the AO.
Fazla maskeniz
Maskem hiç yok. Maskem hiç yok.
Alta girdiler gene.
çıkmalılar oradan ama.
Hoppa. Geliyorlar.
Gas is moving.
Gelsin. Gelsin.
Yoldan geliyor. Dikkat et.
Yoldan mı? Sağ mı?
Head to the safe zone.
Evet.
Evet. Evet. Burada burada burada.
Zip zip.
Abi buradalarmış ya.
Bu şey var ya, çember var ya, oradan geliyor.
Abi neredeler ki? Biz mi düşüyoruz, onlar mı düşüyor?
Temiz.
Target marked. Request fire mission.
Altımız. Ya takıldım, inemedim ya. Aradayız.
No, míralo. Está aquí. Hay dos.
10 remaining.
Sinan.
Keep pushing.
Sinan arkandayım. Arkandayım.
Ahmet abi sağında. Heh, o tarafa doğru.
Gas moving in. Get to the safe zone.
Serkan abinin olduğu tarafa dikkat.
Evet adam burada. Evet adam burada.
Sağda gördün.
Benim öldüğüm yerde hepsi ya.
Suya at. Ahmet abi.
Tamam.
Beraber hareket edelim.
Abi çok kötü sıkıyorlar. Çok kötü sıkıyorlar.
Arkan.
Küfür etme lan.
Harbi mi?
4 remaining.
Helal lan. Bir tane kaldı.
Öldürmelisin abi.
Al onu, al onu.
Aldın mı adam?
Yok.
Alamadı, yok yok. Devam edin. Devam edin. Player var, player var. Player var, player var. Tamam. Tamam.
Aa.
Tamam, 2'ye 1'siniz.
Daha var. Daha var. Benim silahlarımı alabilirsin yakın.
Altta galiba onlar da ya.
Çıkmayın abi, kendi çıkmayın. Kendi çıksın.
Finish your mission.
Aşağıda suda.
Take them down.
Bak. Bak. Çıkmayın ha. Çıkmayın ha. Çıkacaklar. Çıkacaklar.
Şurada.
Bir kişi var ya.
Harcama boşuna. Harcama boşuna.
Masken güzel ya, çıkma çıkma. Ortada kalmaya bak.
Nerede? Altta galiba ya şuradan.
Altta altta.
Evet evet.
Sakın. Ben <clears throat> alan bitince alta ineceğim.
Tamam ben dış tarafa bakıyorum. Sen o şeye bak.
Sen burada kal, tamam mı?
Tünele. Tamam. Player yok muydu başka ya?
Biri tünel.
Bir tane daha bulsaydık iyi olacaktı.
Biri
Yok bak.
Alırsınız.
tünelden geliyor.
Alırsınız.
Altta.
Sıkmaya çalışıyor. Sıkmaya çalışıyor. Kim var ki? Ne var ki?
Mission
Öldü.
Helal be.
accomplished.
Öldü.
All targets eliminated.
Easy peasy.
Güzel. Easy peasy olsun o zaman. Commando.
Yapma bakalım be komando. Bakalım be komando.
Çek bırak, çek bırak.
Eski bardakçılardan kim kaldı be Ahmet abi?
Yok be. Yok. Bir elin parmağını geçmez. <laughs>